Sevgili gençler, sevgili arkadaşlar, Neofizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Aras Hoca, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. AYT kampımız tüm hızıyla sürmekte gençler. Bu videomuz düzgün elektrik alanı soru çözümü ile ilgili olacak. Burada size çok güzel 10 tane soru seçtim. Bu soruları dikkatli bir şekilde çözeceğiz. Ayrıntısıyla anlatacağım ben size. Ve sizler de arkadaşlar inşallah bu konuyla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Tabi videoya başlamadan önce burada çözeceğim soruların PDF'i yine videonun açıklamalar kısmındaki linkte bulunacak. Önceden bu PDF'i indirirseniz sizler için daha faydalı olacaktır. Bu video bittikten sonra yapmanız gereken şey ise Neofizik AYT Soru Bankası'nın 145 ile 150. sayfalar arasında bu konuyla ilgili bulunan testleri arkadaşlar çözmek. Bu testleri çözdüğünüz takdirde inşallah hiçbir şekilde buradan sıkıntı yaşamayacaksınız. Bütün soruları çok rahat bir şekilde çözebileceksiniz. Hazırsan başlıyorum. İlk sorumuza başlıyoruz arkadaşlar. Aralarında D kadar mesafe bulunan iki iletken paralel levha gerilimi olan üretece bağlanmış. Buna göre levhalar arasındaki elektrik alan için verilen iki levha arasındaki elektrik alan üreteç bağlıyken arkadaşlar E eşittir V bölü D kadardır. Buradaki V arkadaşlar levhalara uygulanan gerilim, D'deki levha arasındaki uzaklık. Eğer buradaki üreticinin sürekli levhalara bağlı olarak kalıyorsa bu soruda olduğu gibi buradaki V arkadaşlar sabit kalıyor, değişmiyor. O nedenle buradaki D'yi değiştirmez elektrik alan ters etkiliyor. Yani D'yi artırsan elektrik alan azalıyor, D'yi azaltırsan elektrik alan artıyor. Peki buna göre elektrik alan düzgün müdür? Buradaki yükler arkadaşlar levhalara homojen olarak dağıldığından dolayı iki levha arasında düzgün bir elektrik alan oluşuyor. Dolayısıyla buna düzgün elektrik alan diyoruz zaten. Birinci ifade doğru. D uzaklığı artırılırsa D'yi artırdığımız zaman üreteç bağlı olduğu için burada V değişmiyor. Dolayısıyla elektrik alan azalmış oluyor. İkinci ifade de doğrudur. V gerilimini artırırsak buradaki üreticinin gerilimini daha yüksek bir pil bağlarsan, daha güçlü bir pil bağlarsan tabii ki levhalarda daha çok yük birikiyor. Dolayısıyla da daha büyük bir elektrik alan oluşuyor. Zaten şuradan da görüyorsunuz arkadaşlar, V'yi artırırsanız direkt olarak E ile doğru orantılı olduğu için E de artmış olacaktır. Üçüncü ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. İkinci soruya geldik gençler. Özdeş iletken ve paralel iki levha iletken tellerle bir üreticinin artı diğer eksi ucuna bağlanmış. Yani şöyle iki tane levhamız var arkadaşlar. Bir üreticinin kutuplarına artı eksi kutuplarına bağlanıyor. Artı kutbuna bağlı olan levha artı, eksi kutbuna bağlı olan levha da eksiyle yüklenecek. Yani burada artı Q kadar yük birikirse burada da eksi Q kadar yük birikecek. Arada oluşan elektrik alanının büyüklüğü arkadaşlar sabit olacak. Her noktada birbirlerine eşit de elektrik alan biliyorsunuz, düzgün elektrik alan olduğu için. E eşittir V bölü D kadardır. Buradaki V uyguladığımız gerilim.
Buna göre şiddeti levhalar arasındaki her noktada aynı mıdır? Aynıdır. Düzgün elektrik alan olduğu için. Levhalar arasındaki uzaklık ters orantılıdır. Bakın D ile E ters orantılı, doğru. Alan çizgileri çıktıkları ve son buldukları yüzeye dik olur. Buradaki arkadaşlar elektrik alan özelliklerinden bir tanesi de çıktığı yüzeyden dik olarak çıkar, girdiği yüzeyde dik olarak girer arkadaşlar. Bunu elektrik alan çizgilerini anlatırken söylemiştim zaten. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Üçüncü soruya geldik. Artı Q yüklü kütlesi M olan bir cisim şekil 1'deki paralel levhalar arasında dengede kalmaktadır. Dengede kalıyorsa net kuvvetin sıfır olması lazım. Hemen birinci levhaların arasındakini yazıyorum arkadaşlar. Aşağıya doğru mg var. Elektriksel kuvvet yukarı doğrudur zaten. Çünkü yukarısı eksi levha, aşağısı artı levhadır. Üreticinin bağlanma şekline göre artı yüklü cisim eksi yüklü levhaya doğru çekilecek. Ve böylece elektriksel kuvvet mg'ye eşit diyebileceğiz. Elektriksel kuvvet Q çarpı epsilon bölü D. Q yük miktarı, epsilon üreticinin gerilimi, D de arkadaşlar iki levha arasındaki uzaklık. İşte bu neye eşitmiş arkadaşlar? Birinci sistemde mg eşitmiş. Şimdi ikinci levhalara geldik arkadaşlar. İkinci levhalarda ağırlık aşağıya doğru 2mg yine her zaman olduğu gibi. Buradaki elektriksel kuvvete dikkat edelim şimdi. Bu üreticinin arkadaşlar artısı üstteki levhaya bağlanmış, eksi alttaki levhaya bağlanmış. Cismimiz burada artı yüklü olduğu için eksi yüklü levhaya doğru çekilecek. Dolayısıyla aşağıya doğru bir elektriksel kuvvet uygulanmış olacak. O zaman bu cisim uygulanan net kuvvet arkadaşlar bu iki kuvvetin toplamıdır. Yani 2mg artı elektriksel kuvvettir. Elektriksel kuvvetin değeri de QV bölü D'ydi. Q'muz 2Q çarpı E'miz 1 epsilon bölü aradaki uzaklık yine 1D kadar. Biz şuradaki QE bölü D'nin arkadaşlar 1mg olduğunu bulduk ya, burası tabii ki 2mg yapacaktır. O halde net kuvvetimiz buradan 4mg olarak çıktı. Şimdi burada şuna düşmeyin arkadaşlar sakın. Net kuvvet 4mg ise o zaman ivme de 4G değildir. Çünkü net kuvveti şöyle yazacağız. M çarpı A. Cismin kütlesi 2M'miş. 2M çarpı A eşittir 4mg. Buradan arkadaşlar A'yı çekersek 2G büyüklüğünde bir ivme olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. Dördüncü soruya geldik gençler. Düşey düzlemde paralel levha sisteminde yüklü X cismi şekildeki bir dengede olduğu söyleniyor. Burada ipin düşeyle yaptığı alfa açısı ile ilgili bazı yargılar söylemiş. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi burada böyle bir açı gördüğünüzde hemen şunu yapacaksınız. Bu cismin ağırlığı yazdık. Şuradan ipteki gerilme kuvveti, bunu da yazdık. Bunun böyle durması için tabii ki şu tarafa doğru bir elektriksel kuvvetle çekilmesi gerekiyor. Bunu da Q çarpı epsilon bölü D diye yazabiliriz. Bakın bizim normalde V diye yazıyorduk ya. Burada epsilon olarak verilmiş. Bu üreteçlerin gerilimleri V olarak da epsilon olarak da verilebiliyor. D'deki levha arasındaki uzaklık. Bakın şu ipin uzantısını şöyle aldığınızda şu açı yine alfa olacaktır. İşte bu açının tanjantı tanjant alfa elektriksel kuvvet Q epsilon bölü D bölü mg kadardır. Buna göre tanjant alfa Q epsilon bölü mgd kadardır. Şimdi burada arkadaşlar alfa açısı D artırılırsa azalır demiş. D'yi artırdığımız zaman alfa açısı azalacaktır. Ters orantılı doğru. Epsilon artırılırsa bakın şu epsilonla tanjant alfa doğru orantılıdır. Bu arttığı zaman tanjant alfa da artacaktır. İkinci ifade doğru. İpin uzunluğu artırılırsa bu ifadenin içerisinde arkadaşlar bakın Q, E, M, G, D. İp uzunluğu ile ilgili bir şey yok. Buradaki D iki levha arasındaki uzaklıktı. İp uzunluğu değil. O nedenle arkadaşlar üçüncü ifade doğru olmaz. Doğru cevap B seçeneği 1 ve 2'dir. Beşinci soruya geldik gençler. İletken X ve Y levhaları bir üretece bağlanarak yüklendikten sonra üreteçle bağlantısı kesiliyor. X levhasının önünden serbest bırakılan Q yüklü cisim Y levhasına E kinetik enerjisiyle gelip çarpıyor. Buna göre levhalar arasındaki uzaklık 2D yapılıp aynı cisim X levhasının önünden serbest bırakılırsa buraya çarpma kinetik enerjisi ne olur diye soruyor. Şimdi burada kinetik enerji EK diyeyim ben arkadaşlar. Şu aradaki düzgün elektrik alana da E diyelim. İki levha arasındaki elektrik alan V bölü D'dir. Ve bu V bölü D arkadaşlar levhalar arasındaki potansiyel fark ve levhalar arasındaki uzaklığa bağlı olarak değişir. Peki şu anda biz levhaların arasındaki uzaklığı şöyle artırmış olsak bu levhalar herhangi bir şekilde üretece bağlı olmadığından dolayı arkadaşlar bu D'nin değişmesi aradaki elektrik alanı etkilemeyecektir. Neden etkilemiyor? Çünkü sen burada D'yi artırdıkça V de artmış oluyor. Bakın burası önemli. Üretece bağlı olan levhalarda V sabit kalıyor. İki levha arasındaki potansiyel fark. O nedenle D'yi artırdığınız zaman elektrik alan düşüyor. Ama üreteçten çıkartıldıktan sonra bu levhaların arasındaki uzaklığı değiştirmen levhalardaki yük miktarlarını değiştiremediğinden dolayı aradaki mesafe arkadaşlar elektrik alanı etkilemiyor. O zaman elektrik alan değişmiyorsa D'yi artırdıkça V ne oluyor? V de artmış oluyor burada. Buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi burası üretece bağlı değil. Üretece bağlı olmadığı için elektrik alan değişmeyecek. Elektrik alan değişmiyorsa bunu etki eden elektriksel kuvvet değişmeyecek. Birinci durumda bu elektriksel kuvvetin yapmış olduğu iş F elektriksel çarpı D kadardır. Bu da cisme direkt kinetik enerji olarak aktarılmıştır zaten. EK diye bir kinetik enerji kazandırmış. Peki ikinci durumda levhalar arasındaki uzaklığı 2D yaptım. Elektriksel kuvvetin aynı elektriksel kuvvet olması gerektiğini söyledim. Çarpı 2D ne olacaktır? Tabii ki öncekinin iki katı kadar bir kinetik enerjiye sahip olacaktır. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir. Altıncı soruya geldik gençler. Sürtünmesi yatay düzlemdeki özdeşi iki iletken paralel levhalar bir üreticinin kutuplarına şekildeki bağlıdır. 1 artı Q yükü K levhasının önünden serbest bırakılıyor. Bu cisim M levhasına ulaşıncaya kadar geçen sürede, yani buradan serbest bıraktığın cisim buraya gelinceye kadar bir kere hızlanan hareket yapacak. Neden? Çünkü artı yüklü cisim eksi yüklü levhaya doğru sürekli olarak çekilecek. Sürekli olarak çekilen bir cisim de hızlanacaktır. Sürekli olarak hızlanır.
Peki ivme değişir mi? İvmenin değişmesi için arkadaşlar kuvvetin değişmesi lazım. Elektriksel kuvvetimiz Q çarpı V bölü D kadardır. D dediğimiz iki levha arasındaki mesafe, V buraya uyguladığımız gerilim, Q da yük miktarı. Q sabit. V sabit. İki levha arasındaki uzaklık sabit. Bu durumda elektriksel kuvvetimiz sabit. Elektriksel kuvvet sabit olduğu için ivme arkadaşlar sabit kalacaktır. İvme artar demiş, yanlış söylemiş. Etki eden elektriksel kuvvet artar demiş. Zaten bu elektriksel kuvvetin sabit olduğunu söylemiştik. Doğru cevabımız A seçeneğidir. 7. sorudayız gençler. Yeterince büyük iletken paralel levhalar sürtünmesiz yalıtkan yatay düzlemde 12 voltluk üretici şekildeki bağlanmış. Buna göre A'dan serbest bırakılan eksi Q yükünün K ve L noktalarındaki hızları, ivmeleri ve kuvvetlerini sormuş. Yine biraz önceki soru gibi arkadaşlar. Aradaki elektrik alan sabit olduğundan dolayı sabit bir kuvvetin etkisinde hızlanıyor. Dolayısıyla sabit ivmeli hareket yapıyor. O nedenle arkadaşlar kuvvetin ya da ivmenin farklı olması söz konusu değil. Cisim aynı cisim. Levhalar aynı levhalar, aynı mesafe, aynı üreteç bağlanmış. Düzgün bir elektrik alan var. İki levha arasında her noktada aynı kuvvet etki etmek zorunda. Dolayısıyla aynı ivmeyle hızlanmak zorunda. Hızlanan hareket yaptığı için de tabii ki giderek daha hızlı olacaktır. K'den mesela V hızıyla geçiyorsa L'den geçme hızı bununkine göre daha fazla olacaktır. VL büyük V kadar olacak. Dolayısıyla arkadaşlar burada birinci yargı doğrudur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. 8. soruya geldik gençler. Düşey düzlemdeki şekildeki sistemde K noktasından serbest bırakılan Q yüklü cisim L noktasına E kadar kinetik enerjiyle gelmiş çarpmış. Buna göre cisim K'den L'ye geldiğinde gravitasyon enerjisi kaç E azalır diye soruyor. Burada gençler iki tane kuvvetimiz var. Biri elektriksel kuvvet, biri mg. Elektriksel kuvvet yatayda iş yapıyor, mg düşeyde iş yapıyor. Ve bunlar yatayda ve düşeyde yollar alıyor. İşte bu almış oldukları yollar arkadaşlar buradaki kuvvetlerle doğru orantılı. Elektriksel kuvvetle D kadar yol alırken aynı sürede mg ile D bölü 3 kadar yol almış. Demek ki elektriksel kuvvet bu mg'nin 3 katı diyebiliriz. 3 mg kadarlık bir elektriksel kuvvet olduğunu söyleyebiliriz. Peki burada E dediğimiz enerji neye eşit? E dediğimiz enerji elektriksel kuvvetle D'nin çarpımı artı mg ile de D bölü 3'ün çarpımına eşit. Neden? Yatayda ve düşeyde yapılan işlerin toplamı direkt kinetik enerjiye eşit oldu. Elektriksel kuvvetimiz 3 mg idi. 3 mgd artı mgd bölü 3. Buradan topladığımız zaman E eşittir 10 mgd bölü 3 kadar olacaktır. Peki bize sorduğu şey ne? Cisim K'den L'ye geldiğinde gravitasyon enerjisi kaç E azalır? Gravitasyon enerjisi yer çekim enerjisi. Yer çekiminden dolayı kaybettiği enerji. O da arkadaşlar mg çarpı D bölü 3 kadardır. Yani şuranın kaç E yaptığını soruyor. Her iki tarafı 10'a bölerseniz arkadaşlar mgd bölü 3 eşittir E bölü 10 olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
9. soruya geldik. Kütlesi 100 gram olan Q yüklü cisim şekildeki yüklü levhalar arasında şekildeki bir dengededir. 300 voltluk bir gerilimimiz var. Yük miktarı 2,5 10 üzeri eksi 4 kulomb olarak vermiş. Buna göre D uzaklığı kaç santimetredir diye soruyor. Öncelikle burada yine her zaman olduğu gibi kuvvetleri bir yazalım arkadaşlar. Elektriksel kuvvet var. Mg var. Şurada da ipteki gerilme kuvveti var. İpin uzantısını aldık. Şurası 37 derece. Hatırlayın, tanjant 37 eşittir elektriksel kuvvet bölü mg. Elektriksel kuvvetimiz Q çarpı E bölü D bölü mg. Buradan düzenleme yaptığımız zaman arkadaşlar tanjant 37 eşittir Q epsilon bölü mg D kadar oldu. Şimdi yerine yazıyorum. Tanjant 37 3 bölü 4'tür. Sinüs 37 bölü kosinüs 37'dir çünkü. Q'yu vermişti bize arkadaşlar 2,5 10 üzeri eksi 4. 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı epsilon 300 volt olarak verilmiş. 3 çarpı 10 üzeri 2 olarak yazıyorum. Bölü M arkadaşlar 100 gram olarak verilmiş. Bunu da 0,1 kilogram olarak alıyorum. Çünkü uluslararası birim sistemde kütlenin birimi kilogram olacak. Çarpı G, G'yi de 10 olarak vermiş zaten. Çarpı bir de bizim burada D'miz var. Şimdi buradaki arkadaşlar şununla şunun çarpımı zaten 1 yaptı. Payda da zaten sadece D kaldı. Şuradaki 3'ler de sadeleşti. İçler dışlar çarpımından D eşittir 2,5 çarpı 4 10 yaptı. 10 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri 2. Buradan D eşittir 10 üzeri eksi 1 metre olarak bulunur. Bu da arkadaşlar direkt 10 santimetredir. Doğru cevap D seçeneğidir. 10. ve sonuncu sorumuza geldik gençler. Düşey düzlemdeki sistemde S anahtarı açıkken X ve Y cisimleri yalıtkan iplerle asıldıklarında ipteki gerilme kuvvetleri Tx ve Ty olmaktadır. X ve Y cisimlerinin kütleleri M2M, yükleri Q ve eksi 2Q'ymuş. Birbirlerine uyguladıkları kuvvetler de önemsizmiş. Şu anda birbirlerine itiyorlar, çekiyorlar, ona bakmayacaksınız. S anahtarı kapatıldığında X ipindeki gerilme kuvveti yarıya düşmüş. Şimdi X ipindeki gerilme kuvveti ne kadardı ki önceden? 1 mg ip açıkken 1 mg'ye kadardı. Bu ipteki gerilme kuvvetinin yarıya düşmesi demek, yani şu yukarıya doğru mg bölü 2'ye düşmesi demek. Buradaki uygulanan elektriksel kuvvetin yukarıya doğru ve mg bölü 2 büyüklüğünde olması demek ki denge sağlansın. Yani X'e etkeden elektriksel kuvvet Q çarpı V bölü D. V dediğimizde burada epsilon zaten arkadaşlar. D'deki L arasındaki uzaklık. Bu direkt olarak mg bölü 2 kadarmış. Peki aynı durum Y için nasıl olacak ona bakalım şimdi. Ağırlığı var 2 mg kadar. Y'nin yükünün eksi olduğuna dikkat edin arkadaşlar. X'e yukarıya doğru elektriksel kuvvet etki ederken artı yüklü X'e, eksi yüklü Y'ye aşağıya doğru elektriksel kuvvet etki edecektir. Bu durumda Y'ye etki eden kuvvetler aşağıya doğru 2 mg, Ve aşağıya doğru elektriksel kuvvet. O da 2Q epsilon bölü D kadardır. Yükü 2Q epsilon yine epsilon D de iki levha arasındaki uzaklık. İşte şuradaki QE bölü D mg bölü 2 kadarsa 2QE bölü D 1 mg kadar yapacak. İşte ipteki gerilme kuvveti de TY dediğimiz gerilme kuvveti arkadaşlar önceden 2 mg kadardı. Şimdi elektriksel kuvvet geldi 1 mg kadar. Dolayısıyla toplamda 3 mg kadarlık bir gerilmeye sahip olmuş oldu. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşım, böylece 10 tane soruyu bitirdik. Umarım ki sorular hoşuna gitmiştir, beğenmişsindir. Umarım sana faydası olur. İnşallah bu sorulardan birileri arkadaşlar sınavlarında karşına gelir ve sen ben bu soruyu daha önce çözmüşüm deyip hemen işaretler yoluna devam edersin. Bundan sonra yapmanız gereken şeyi tekrar hatırlatayım arkadaşlar. AYT Neofizik Soru Bankası'nın 145 ile 150. sayfalar arasındaki testlerin ödevin olacaktır. O soruları da çözdüğün takdirde inşallah bununla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksın. Bir sonraki videomuz arkadaşlar sağaçlarla ilgili olacak. O videoyu da dikkatli bir şekilde izle ve böylece 11. sınıfın elektrik konusunu tamamen tamamlamış ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşçakal.